Herkese selam. Muğla Milas Bozbük bölgesindeyiz. Burada size mükemmel bir fırsattan bahsedeceğim. iki artı bir çok geniş metrekarede bahçesi olan bir yazlıktan bahsedeceğim. Hemen yazlığımızın fiyatını söyleyeyim. Yazlığımızın fiyatı dört milyon T L. Bunda pazarlık payımız var. Köşe başı konumda kalıyoruz ve fiyat olarak mükemmel bir fiyat. Ee, videoda göreceğiniz bütün mobilyalar bu fiyata dahil. Bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Bunun gibi kelepir yerleri size bulmak için bayağı bir çabalıyoruz, koşturuyoruz, araştırıyoruz. Ee, sizin kanala abone olmanız bize ekstra bir heves katıyor. Ee, daha çok yerler bulmak için. Kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz çok seviniriz. Ee, çok güzel bir fırsat. Köşe başındayız. Hemen ön tarafımız park alanı, araç park alanı. Ee, ön tarafımız kesinlikle kapanmıyor. Denize ortalama yedi yüz adım attıktan sonra e, denizde oluyorsunuz. Şimdi hemen e, yazlığımızın bahçe alanını ve iç detaylarını göstereceğim size. İyi seyirler diliyoruz. Yazlığımızın bulunduğu sitenin giriş kapısı hemen burası, aracınızla giriş yapabileceğiniz sürgülü kapı. Onun yan tarafında ise yaya giriş kapısı bulunmakta. Yazlığımızda hemen karşımızdaki yazlık. Görmüş olduğunuz gibi köşe başı, hemen karşı tarafta gene dış alana park edebileceğiniz, aracınızı park edebileceğiniz bir araç otopark yeri bulunmakta. Hemen yazlığımıza giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi demir korkuluklarla yazlığımızın sınırları belirlenmiş. Hemen giriş yaptığımız takdirde bir avluyla karşılaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi geniş bir alana sahip. Hemen sol tarafında gene toprakla e, doldurulmuş bir alanımız bulunmakta. Buraya çok rahat bir şekilde ekip biçebilirsiniz. Zaten iki adet zeytin ağacımız bulunmakta. Şurada da iki adet ağacımız bulunmakta. Fakat e, ne olduğunu şu an... Aa, şurada bir dut ağacımız var. Aynen. Şunun ne olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası. E, görmüş olduğunuz gibi ekip biçebileceğiniz alan gayet geniş e, bir alan. Hemen şu alanı da göstermek istiyorum. Şu kenarda zaten gene toprak alanı bulunmakta. Şurada yetişkin bir zeytin ağacımız var. Yazlığımızın sınırları içerisinde bulunan. Hemen yazlığımıza giriş yaparken şurada bir üzüm alanı bulunmakta. Hemen yazlığımızın ön kısmında da bir bahçe alanı, bir toprak alanı bulunmakta. Buraya da çok rahat bir şekilde ekip biçebilirsiniz. Yazlığımızın sınırları içerisinde kalıyor. Hemen yazlığımızın içine giriş yapalım. Bu kapıdan değil de diğer kapıdan sokmak istiyorum sizi. Hemen site içerisinde yazlığımıza giriş yapabileceğimiz ikinci bir kapımız bulunmakta. Hemen burada. Hemen onun yanında ise bir musluğumuz var, bir su alanımız var. Buraya hortum bağlayıp bahçemizi çok rahat bir şekilde sulayabiliriz. Şöyle bir geniş açıyla tekrardan göstereyim. Gerçekten geniş metrekarelere sahip bir bahçe alanı. Yazlığımız köşe başında olduğu için bahçe alanımız da büyük oluyor. Hemen yazlığımıza giriş yapmadan önce sol tarafta görmüş olduğunuz gibi demir korkuluklarla kapatılmış bir kapımız var. Bu kapı salon alanından bu veranda alanına çıkan kapımız. Onun hemen yanında ise Normalde duş yeri olarak kullanılan fakat şimdiki mal sahibi fazla malzemelerini koymuş. Bahçe malzemelerini, el arabası gördüğünüz gibi e, hemen üstünde mangal, e, mangalımız bulunmakta. Duş yerimiz hemen şurası. Burası normalde dediğim gibi duş yeriydi. Fakat fazla malzemelerini koymuş şimdiki mal sahibi. Yani denize yedi yüz metrelik mesafe, deniz, denizden geldikten sonra kumlu ve tuzlu bir şekilde eve girmektense burada bir duş alanı yapılmış. Duşumuzu alıp evimize o şekilde girebiliyoruz. Hemen tekrardan bir geniş açıyla bahçe alanını göstermek istiyorum. Gayet geniş bahçesine bayıldım açıkçası. Hemen sizi veranda alanına götürmek istiyorum. Çok geniş metrekarelere sahip bir veranda alanı, görmüş olduğunuz gibi üst kısmı kapatılmış. İsterseniz bunun yan kısımlarını da kapatabilirsiniz. E, açılır, kapanır cam mekanlarla. E, fakat yazın e, ve yani ortalama on iki ayın yedi sekiz ayı boyunca dışarıda zaman geçireceğiniz için bu alanı kapatmaya ihtiyaç duymayacağınızı düşünüyorum. Gayet geniş e, mangal yapıp arkadaşlarınızla ve akrabalarınızla zaman geçirebileceğiniz çok güzel bir alan, çok geniş bir alan. Hemen ön kısımdaki bahçe alanını tekrardan göstermek istiyorum. Ve hemen yazlığımızın iç kısmına geçelim. Bütün pencereler, kapılar demir korkuluklarla dizayn edilmiş. Hemen salon alanına geçelim. Salon, Amerikan mutfak alanına giriş yapmış bulunmaktayız. Alt katta giriş katında görmüş olduğunuz gibi salonumuz. Bütün mobilyalar fiyata dahil, klimamız dahi var. Ee, salonumuz hemen sol tarafta bir mutfak alanımız. Görmüş olduğunuz gibi yazlık yerler için gayet ideal boyutlara sahip bir mutfak alanı bulunmakta. Hemen şuradan geniş açıyla tekrardan salon alanını göstermek istiyorum. Çok fazla e, ekstra mobilya olduğu için, araç gereç olduğu için salon kendini göstermiyor. Fakat geniş metrekarelere sahip, ortalama yirmi beş yirmi sekiz metrekareye sahip bir salon alanı bulunmakta. Mutfak alanı, hemen tekrardan mutfak alanını göstereyim size. Hemen merdivenlerin sol tarafında alt katta kullanabileceğimiz küçük de olsa bir W C alanı bulunmakta. Şimdi bir üst kata çıkalım. Üst katta da e, geniş metrekarelere sahip diyebileceğimiz e, odalarımız, banyomuz bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi merdivenlerimiz mermerden. Hemen merdivenlere çıkar çıkmaz sağ tarafta önceden balkonmuş fakat şimdiki mal sahibi burayı depo olarak dizayn etmiş. Eğer balkona tekrardan döndürmek isterseniz çok rahat bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Merdivenler çıkar çıkmaz hemen karşımızda birinci odamız var. Görmüş olduğunuz gibi iki tane tek kişilik yatağımız, küçük bir elbise dolabımız ki bu elbise dolabını biraz daha büyütme şansımız var. Alan bize bu avantajı sağlıyor. İki tarafında da görmüş olduğunuz gibi burada bir penceremiz. Hemen karşıda da iki tane açılır kapanır penceremiz var. Bahçe manzaralı, yazlığımızın bahçe alanına bakan.
Görmüş olduğunuz gibi yani evde herhangi bir deformelik bir durum yok. Kapılarımız sağlam, pencerelerimiz sağlam. Herhangi bir masrafa gerek yok. Fakat ekstra masraflar yapmak isterseniz, örnek veriyorum balkonları içeri katma gibi. Bu size kalmış bir durum. Şimdi ikinci odamıza geçelim. İkinci odamız birinci odamıza göre daha geniş. İki kişilik yatağımız var. Şurada büyük bir elbise dolabımız var. Ee, mobilyalar, dediğim gibi mobilyaları değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum masraf olarak. Hemen bu odadan e, balkon alanına çıkan bir kapımız bulunmakta. Küçük de olsa mola verebileceğiniz bir balkon alanı bulunmakta. Buraya küçük bir masa sandalye bile atabilirsiniz. Yani küçük derken o kadar küçük bir balkon alanı değil. E, küçük bir masa sandalye atıp burada keyif yapabilirsiniz. Bu katta bulunan e, ortak kullanım banyo W C alanına geçelim. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan odayı göstereyim size. Ve bu kattaki ortak kullanım banyo W C. Görmüş olduğunuz gibi lavabomuz gayet geniş. Hemen yanında klozetimiz var. Onun karşısında ise duş alabileceğimiz bir alan var. Buraya duşakabin koyulmamış. Alan kişi buraya duşakabin koyabilir. E, masraflardan bir tanesi bu olabilir. Bunlar küçük masraflar. Hemen bir üst kata çıkalım. E, bir üst katta ise teras alanımız bulunmakta. İki oda bana yetmez derseniz hemen şurada bir çamaşır makinemiz var. Onu da göstereyim size. İki oda bize yetmez, biz en az üç odalı yer istiyoruz derseniz eğer bir masraf daha yapabilirsiniz teras katına. Teras katını kapatıp odaya dönüştürebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi gayet geniş metrekarelere sahip bir teras alanımız bulunmakta. Bu alanı dediğim gibi bir oda yapabilirsiniz. Hemen yan tarafımızda bitişik nizam diğer komşumuzun olduğu teras alanı bulunmakta. İstenildiği takdirde hemen şu üst kısma bir, bir buçuk metre daha duvar örüp komşuyla tüm bağlantınızı koparabilirsiniz. Hemen şöyle tekrardan araç park yerini göstermek istiyorum. Hemen şöyle bahçe alanını göstermek istiyorum. Şu kısmı da göstereyim. Üst kısımdan yazlığımızın bahçe alanına hep beraber bakalım. Gayet geniş metrekarelere sahip. dört milyondan pazarlığımız var. Çok fırsat bir yazlık diyebilirim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.